A bir gerçek sayı ve n pozitif bir tam sayı olmak üzere a'nın n'inci kuvveti denildiğinde n tane a'nın çarpımı anlaşılmaktadır. Peki bir sayının sıfırıncı kuvveti veya negatif bir tam sayı kuvveti ne anlama gelir? 2'nin kuvvetlerini ele alalım. 2'nin üçüncü kuvvetinden başlayarak üssü birer birer azaltalım. 2'nin kuvveti 1 azaldığında, üslü ifadeye karşılık gelen çarpımdaki çarpanların sayısının da 1 azaldığını fark ettiniz mi? Buradan yola çıkarak sayının üssünü 1 azalttığımızda çarpımı tabana böldüğümüzü söyleyebiliriz. Bu örüntü ise bize 2 üzeri 0'ın 1'e eşit olduğunu gösterir. Yine bu örüntüyü kullanarak 0 üzeri 0'ın tanımsız olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Örüntüye kaldığımız yerden devam edersek, 2'nin eksi birinci kuvvetinin neye eşit olduğunu söyleyebilir miyiz? 1'i 2'ye bölersek 1 bölü 2'yi elde ederiz. 2'nin eksi ikinci kuvvetini bulmak için de örüntüyü kullanmaya devam edelim. 1 bölü 2'yi 2'ye böldüğümüzde 2'nin eksi ikinci kuvvetini 1 bölü 2 çarpı 2'yi yani 1 bölü 4'ü buluruz. Bu şekilde devam ederek 2 üzeri eksi 3'ü 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 2 yani 1 bölü 8 olarak elde ederiz. Buradan 2'nin negatif bir kuvvetinin, diğer bir deyişle 2 üzeri eksi n'nin 1 bölü n tane 2'nin çarpımı olduğunu söyleyebiliriz. 2 sayısı için ulaştığımız bu sonuç, tabanın 0 olması dışındaki tüm durumlar için geçerlidir. Özetle, a bir gerçek sayı ve n pozitif tam sayı iken, a üzeri n'nin n tane a'nın çarpımına eşit olduğunu, sıfırdan farklı bir a sayısı için a üzeri 0'ın 1'e eşit olduğunu ve n pozitif tam sayı iken a üzeri eksi n'nin de 1 bölü n tane a'nın çarpımını gösterdiğini söyleyebiliriz. Bu ifadeyi biraz daha genişletecek olursak, sıfırdan farklı bir gerçek sayının eksi n'inci kuvveti, o sayının çarpmaya göre tersinin n'inci kuvvetine eşittir diyebiliriz.